Ne yapıyoruz biz şu an, neredeyiz? Denizde miyiz? Wow! Efeta, denizde balık nasıl yüzüyor? Efeta, kurbağa nasıl yüzüyor? Ha? Nasıl yüzüyor kurbağa? Sana soruyorum, bana bir söyle. Hani şu havuzunu bir göster bakayım bir. Hani nerede havuzun? Gel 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 gel. Efeta, şuraya bir gir bakalım, bir bıcı bıcı yap şurada. Bir de baba baba yap denizde. Efeta, otur öyle, otur öyle, gel otur. Otur. Gel. Kurbağa gibi yüz. Rak. Rak. Bay bay yap, bay bay.